Kirlenmiş. Şurayı da sileyim, burayı da sileyim. Evet, biraz da şurayı.
Hey Allah'ım anne dalga mı geçiyorsun ya? Televizyon izliyorum, niye önüme geçiyorsun ya? Çekilsene şuradan.
Ay evladım, görmüyor musun ya? Buralar çok kirli. Buraları temizlemem lazım.
Anne başka zaman mı yok ya? Başka zaman temizle. Niye şimdi temizliyorsun ya? Of ya, bana gıcıklığına mı yapıyorsun ya?
Ay tamam oğlum ya, tamam, Allah Allah, çekiliyorum. Şurayı temizleyeyim bari, çok kabasın.
Hey Allah'ım, kadına bak, sinir ediyor beni ya. Allah Allah.
Ayrıca Arda, bu yaptığın çok yanlış. Annelere böyle davranamazsın. Anneler melektir.
Ya anne bir yürü git ya. Allah Allah, bir televizyon izletmedin ya. Seninle mi uğraşacağım?
Tamam oğlum tamam, iyi öyle olsun.
Hey Allah'ım ya Miray, sen evi ne biçim temizliyorsun? Sabahtan beri burada temizlik yapıyorsun, hala her yer leş gibi pis. Ne biçim temizliyorsun evi sen ya, ne biçim ya, bir işi de doğru yap be kadın.
Ay fakir, buraları temizlemekten belim koptu. Sen gelmişsin ne diyorsun bana? Ben siz tertemiz oturun diye sabah akşam temizlik yapıyorum.
Yapacaksan düzgün yap be kadın, düzgün yap. Allah Allah, dün hem yemeğin tuzu da yoktu. Leş gibi yemek yedik senin yüzünden, aç kaldım. Keşke seninle hiç tanışmasaymışım Miray ya. Allah Allah, ne biçim kadınsın sen ya. Keşke başka biriyle evlenseymişim. Daha güzel yemek yapar, daha güzel evi temizlerdi.
Ay ne diyorsun sen fakir? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Terbiyesizlik yapma. Ben senin kölen değilim, karınım.
Kadın sen kadınlığını bil o zaman. Al sana.
Aa! <laughs> Bana vurdun sen. Ayıp, bana vurdun.
Hey Allah'ım be, kes be zırlamayı. Şimdi bir de sulu gözlük mü yapacaksın? Yeter be yeter, zırlama bak daha çok döverim seni.
<laughs> Yeter artık, bıktım ikinizden de, bıktım. Gideceğim ben, bıktım ikinizden de.
Hadi be oradan, nereye gidiyorsun sen? Sana benden başka adam bakar mı sanıyorsun he? Seni kimse almaz. Dua et evde tutuyor seni, anladın mı? Hadi ben işe gidiyorum. Otur oturduğun yerde sen de.
<laughs> Olamaz ya, çok kötü davranıyorlar bana. Kurtulmam lazım bu evden, ne yapacağım ben?
Anne bana kola koy hadi. Allah Allah, seni mi bekleyeceğiz, seri ol.
He, yetti artık be, yetti. Senden de babandan da bıktım artık. Terk ediyorum ben evi.
Aman gidersen git be, öf ne olacak, babam yeni kadın bulur bize.
Yeter be yeter, ben evi terk ediyorum. Gidiyorum işte, ben gidiyorum.
Arkadaşlar her like şu fakire, her abonelik de şu Arda'ya bir tokat olsun. Şu terbiyesizlere bir hadlerini bildirelim.
<laughs> Yetti artık, bir daha asla eve dönmeyeceğim. Sokaklarda yaşarım, o eve dönmem.
He, o da ne öyle, bir kadın ağlıyor. Hemen bakayım şuna. He, hanımefendi siz iyi misiniz? Niye ağlıyorsunuz?
Kocam beni dövüyor, oğlum da bana hiç saygı göstermiyor. Ben de evi terk ettim, o yüzden ağlıyorum. Çok üzgünüm.
Hanımefendi ben de sizi burada böyle ağlıyorken görünce dayanamadım yani. Çok kötü ağlıyordunuz. Hemen gelip yardım edeyim dedim. Kocanız tam bir öküz olmalı. Sizin gibi güzel bir bayana asla el kaldırmamalı bir erkek.
Öküz işte, nereden bilecek o? Nefret ediyorum ondan, nefret ediyorum. Bütün erkekler aynı, hepsi öküz.
He, bütün erkekler mi? Yok canım, ben değilim yani. Ben asla öyle bir şey yapmazdım size. Sizi gül gibi yaşatırdım vallahi. Sizin gibi güzel bir hanımefendinin böyle kötü olaylar yaşaması çok kötü.
Gerçekten mi? Siz yapmaz mıydınız?
Hayır, yapmazdım tabii ki. Ben farklıyım.
Ay gerçekten mi?
Evet, isterseniz gelin sizi arabamla gezdireyim. Hem tanışırız, bir yemek falan da yeriz.
Ay olur, neden olmasın ki?
Hadi bakalım, sıkı tutunun Miray Hanım. Basıyoruz gaza.
Gerçekten çok güzelmiş bu yemek. Siz neden yemiyorsunuz Ömer Bey?
Siz o kadar güzel yiyorsunuz ki gerçekten. Sizden gözlerimi alıp yemeye başlayamıyorum yani.
Öyle, öyle demeyin ya, utandırıyorsunuz beni. Öyle şey mi olur? Siz yemezseniz benim de boğazımdan geçmez.
Vallahi görüyorum da mis gibi geçiyor. Löp löp götürüyorsunuz yani.
Ne dediniz anlamadım.
Ye, şey bir şey demedim ya. Ee, çok güzelsiniz dedim.
Çok teşekkür ederim.
He, bu da ne böyle? Olamaz, Miray değil mi o ya? Aha Miray. Orada başkasıyla yemek yiyor. Löpür löpür yiyor hem de. Öküz gibi götürüyor vallahi bütün yemekleri. Camış ya, doymuyor be.
Miray Hanım, sizinle yemeğe çıkmak gerçekten benim için bir onur yani.
Benim için de öyle, benim için de Ömer Bey.
Adama bak ya, şimdi Miray'ın içine düşecek. Kesin Miray bunu beni kıskandırmak için yaptı. Ben de gideyim en iyisi Miray'dan daha düzgün birini bulayım da Miray'ı kıskandırayım. Görürsün sen şimdi Miray Hanım, seni kıskancından çatır çatır çatlatacağım. İşte şurada güzel bir kadın var, onunla tanışayım bari.
Ey, şu kekonun arabasına bakın. İğrenç gerçekten. Külüstür. İğrenç bok gibi sesi var.
He, merhabalar hanımefendi, nasılsınız bakalım?
Ey, bu ne ya, benimle konuşmaya çalışıyor bu. Merhabalar, buyurun, ne için konuşmaya çalışıyorsunuz benimle?
Ee, şey tanışmak için yani, tanışırız diye arabamla gezdiririm sizi isterseniz. Gördüğünüz gibi harika bir arabam var. Arkadaki kırmızı şahin benim.
Arabanız gerçekten iğrenç, sesi benim beynimi tırmaladı yani. Çok kötü bir arabanız var. Hem ayrıca benim kocam zengin. Eğer sizi burada görürse ağzınızı burnunu kırar.
Hay Allah ya, yanlış yere gelmişiz. Tüh. Pardon hanımefendi, rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın, ben gidiyorum.
Çabuk defolun buradan. Benim kocam bu bankanın sahibi. Gelirse sizi satın alır.
Tamam tamam, ben gidiyorum hemen. Hey Allah ya, çattık ya. Biz en iyisi gidelim pazarda arayalım yeni kızı. He, bir kız daha, bir de şununla tanışmayı deneyeyim. Merhabalar hanımefendi, merhaba.
Aleyküm selam beyefendi. Buyurun, ne olmuştu?
Hay Allah ya, bu da erkek Fatma çıktı. Yandık vallahi, yandık.
Buyurun beyefendi, buyurun.
Şey hanımefendi, ben sizle tanışmaya geldim ya. Gerçekten çok tatlı bir hanımefendisiniz. Benim arabam falan var, sizi gezdiririm, zenginim.
Ulan senin araba zengin arabası değil. Benim kocamın traktörü var bak, traktör.
He, Çok iyiymiş. Demek kocanız var.
Evet, kocam seni görürse döver.
He ula oğlum ne oluyor la? Ula sen benim kadının yanında ne diyorsun lan?
Ha, a, a, abi bir şey yapmıyorum abi. Gidiyordum ben de.
Lan yalan söyleme al lan.
Ulan aşkım, adamın kafasını kırdı ya.
Kırarım tabi Kezban, sana yan gözle baktı o dingil.
Aha, aha çok pis dayak yedim. Bu iş böyle olmayacak. Ben en iyisi gidip Miray'dan özür dileyeyim. Umarım Miray evdedir. Ondan özür dilerim. Ben geldim.
He hoş geldin baba, hoş geldin.
Oğlum bu evin hali ne böyle? Her yerde çöpler var. Her yer çöp olmuş.
Eee baba annem evi terk etti. Artık kimse temizlemiyor ki. Evi temizlersen düzgün durur. Temizlemezsen böyle bok götürür.
Hey Allah'ım ya, niye ben temizliyormuşum? Sen temizle. Senin de işin var.
Ben ne temizleyeceğim ya? Ben çocuğum. Ben hayatta temizlemem. Ben otururum burada televizyon izlerim.
Hey Allah'ım ya. Ee, yemekte ne var peki?
Ne yemeği baba? Annem gitti diyorum gitti. Allah Allah, yemek de yok.
Oğlum ne yiyeceğiz biz? Aç mı kalacağız? Aç mı kalalım?
Vallahi ben bugün akşam yemeğinde püskevit yedim karnımı doyurmak için. Yarın da e, çubuk kraker yemeyi düşünüyorum.
Oğlum olur mu öyle şey? Kelle paça lazım bize ya. Of, ne yapacağız biz?
Bir an önce annemden özür dile baba, yoksa açlıktan öleceğiz vallahi.
Merak etme oğlum. Şimdi hemen gidiyorum. Anneni buluyorum. Özür diliyorum.
Koş baba koş, hemen getir annemi.
İşte buldum Miray'ı. Bankanın önünde ne işi var bunun? Miray ne yapıyorsun burada?
Ay sana ne, ay sana ne be, yeni sevgilimi bekliyorum. Sana ne bundan?
Ne diyorsun sen Miray ya? Evde seni bekliyoruz. Ne zaman geleceksin? Seni çok özledik.
Ben bir daha gelmeyeceğim fakir. Ben bir daha asla eve girmem. Siz bana çok kötü davranıyorsunuz. Ben artık harika bir hayata sahibim.
Saçmalama Miray ya. Bundan sonra söz veriyorum sana çok iyi davranacağız. Sana biraz kötü davranmış olabiliriz. Bunun için çok özür dilerim.
Artık benim çok sevgim bir sevgilim var. Onunla artık kraliçeler gibi yaşıyorum. Bir daha asla sizin eve gelmeyeceğim. O benim değerimi biliyor.
Miray ne olursun yalvarırım gel. Ne olur.
Hayır fakir, defol git buradan. Senden nefret ediyorum. Defol git.
Hayır.